Tabii bir de bizim Mahir Hoca çok etkilemiştir. Bir edebiyat muallimi olarak uzun yıllar çalışmış. Daha sonra İmam Hatiplerde görev yapmış ama İslam Enstitüsü'nde tasavvuf dersinin hocasıydı yani. Ama hocamız Allah rahmet eylesin çok enerjik bir insandı. Yani hani şöyle ifade edeyim, öğretmen masasına oturup ders yapan bir insan değil. Oturur insan da, hocaların oturmakta bir beis yok. Ama hoca çok hareketli olduğu için böyle sınıfın sağından soluna, solundan sağına böyle hep hareket halinde ders yapar ve bütün sınıf adeta gözünün içindedir yani. 40 kişilik, 50 kişilik bir sınıfta kim dersi dinliyor, kim zihnen başka şeyle meşgul. Hatta kim söylediklerini kabul ediyor, kimi etmiyor. Onun da farkına varır. Bakarsın en arkadaki bir arkadaş eğer kalben itiraz ediyorsa herhalde onun fiziğini okuyor. Benim kanaatıma katılmadın. Oğlum sen katılmıyorsun değil mi der. Çocuk hiçbir şey söylemediği halde. Kalkar çocuk, ben katılmıyorum hocam der. Niye katılmıyorsun söyle bakayım der. Ta onun yanına kadar gider, bir daha izah eder meseleyi. Böyle bir insan. Gerçekten yani o üstadların işte hani kendilerini yıllar sonra anlatan üstadlar böyle. Neyle anlattırıyorlar? İlgileriyle, sevgileriyle, muhabbetleriyle ve cömertlikleriyle anlattırıyorlar. Bu bana sadece hizmet etsin değil. O hizmetin karşısında çok daha fazla şeyler veriyorlar. Veren insanlar hep yani.